Meclis düğün değil.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz.
Seviyorum. O her şeyi dışarıya karşı büyük bir kadın olsa gerek yaşamayı seviyorum.
Korkunç şeyler vardı. Bunun temelli bitirdiğinizi sanmıyorum ama bitirmişsinizdir belki.
Biliyorsun evde de tam tersi.
Şu an Roblox'un şeyindeyiz arkadaşlar.
Deli ulan deli, zır deli. Bana bakma sen o kodamanlara verdiği gurur dolu pozlara.
Granny'sinde. Kaç kişi kalmış? Bir kişi, gördüğünüz gibi bir kedicik kalmış.
Eşek gibi suçluluk duyuyor servetinden.
O kadar.
Ha?
Ve bakalım yenecek mi?
Hala fakir.
Ben 50 saniyede yendim Granny'yi ama o kadar da zor oldu yani.
İşte o yüzden çektiriyor sigaraya. Yaptıklarını merhamet sanıyor. Her şeyin normali o diyor.
2 dakika sonra o kazanacak.
Fukaralıktan sonra zengin olan bir tek o.
Aa, burada mı varmış? İkisi de varmış ha. İkisi de varmış.
Serveti büyüdü.
Ben yanlış saydım. Ne yapıyorsun sen orada?
Büyüden mi? Akıl nanay, gıdık, şu kadar mühür olur.
Sen oradaki saklanarak saklanarak ne yapıyorsun acaba?
Kibir ulan kibir.
Takıldı.
Baştan aşağı kibir.
Aa,
Ha evet koçum. Gelelim senin derdine.
onu öldürüyor. Öldürme ne yap?
O kadar acil konuşmak istediğin şey neymiş anlat bakalım, seni dinliyorum.
Granny. Granny. Ve de bunun 3.
Yoksa
sezonu geldi arkadaşlar. O da çok korkunç.
gene sebep?
Slenderman. Oh, öldü.
Gidiyorum ben Can.
Kaldı ve baş başa kaldılar. Bakalım ne yapacak.
Yurt dışına. Her şeyi ayarladım.
Bu oyuncu çok iyi oynuyor ama ben biliyorum çok iyi oynuyor.
Kaç güne gitmiş olacağım.
Kaç kişi varmış? Burada bir sürü kişi var.
Uzun bir süre.
Onu bekliyorlar şu an. Onu bekliyor.
Hayırdır?
Orada bak, orada gitti.
Kim kafanı attırdı senin?
O şeyi saklandı, gidiyor da gitti.
Ha?
Bak yukarıya çıktı, bak bak.
Yoksa
Bak Granny görmüyor gözü zaten, büyük annesin ya.
eski duygular falan mı depreşti?
Büyük anne, büyük annesin zaten.
Gerçi ben de Rafet Koroğlu'yla aynı evde yaşasam çok çeker giderdim de.
Babaannesin. Bak. Oh, iyi olmuş sana. Hadi bakalım girelim.
Sen şu işin aslını bir anlat bakalım bana, ne oldu?
Girelim şuradan. Allah. Cem oyunu var.
Sıkıldım be abi ya. Bir cenderenin içine sıkıştım kaldım.
Bence ben de bunu diyorum. 3 kişi onu seçti.
Gideyim her şeyi değiştireyim diyorum. Belki kendime yeni bir hayat kurarım.
Evet, bunu oynuyoruz arkadaşlar. Granny'de başka birisi galiba, bilmiyorum birisi olduğunu.
Zamanlama manidar. Düğünde mi canın sıkkın?
Evet. Ah, birisi daha girdi.
Zor.
Yok. Birisi daha girdiği için yeniden seçiliyor.
Sırtımdaki yükü ilk defa bu kadar ağır görüyorum.
Ben bunu diyorum. Çok tatlı bu oyun. Bence bu da.
Bana bile anlatamayacağın ne oldu?
Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Ha, tamam. Star. Star olmaya mı güzel?
Bir şey yok. Sıkıldım, sadece sıkıldım.
Şöyle.
O güzel bu. Allah'ım yandık şimdi biz. O güzel oynar belki.
Sıkıldıysan o zaman git.
Hadi bakalım Allah. Geldik. Açalım.
Hakkı da sana sonuna kadar helal.
Ben fazla iyi oynamıyorum. Ben herkes buraya toplu. Ulan yatağın altına saklanmıyoruz galiba.
Nereye gidersen git, bunu da yanında götüreceksin.
Yani dur bir. Böyle buraya saklansam.
Madem birkaç gün daha bu memlekettesin, o zaman
Olur mu? Yok, bulur beni burada. Gideyim başka bir dolaba.
bunu boş ver. Temizle, hesapla.
Bugün abimin doğum günü ama abimin haberi yok galiba.
Kiminle derdin varsa çöz.
Değil mi? He?
Yoksa
Haberi yok.
Fizan'a gitsen
Yok. <laughs> Hiç yok.
bir
Allah birisini öldürdü Granny. Granny sen benim başıma bela mısın Granny? He? Sen benim başıma bela mısın? Arkadaşlar. Sen neysin ya? Korkuyorum arkadaşlar bu değil. Çıkalım mı arkadaşlar? Hadi çıkalım. Heh, bu da inşallah güzel oldu. Anne. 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 Ay, kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar korkuyorum. Kaç kaç. Allah tuzak kurmuş. Kaç kaç kaç. Gitti mi? Arkamdadır. Gitmiş. Ay! Burada. Korktum lan. Uf. Game over diyor. Hiç kazanamadım. Bir kere kazandım arkadaşlar. Korkudan ölüyordum. Allah'ım korkudan ölüyordum. Bir var. İki var. Ve üç var. Üç kişi kalmış. Daha iki kişi vardı. Allah'ım 5 kişi vardı. Bu da 6'ydı galiba. Allah'ım korkudan öldü sen de. Git bakayım köyüne. Köyüne git. <laughs> Banyo yapıyor, banyo yapıyor. Banyo yapıyor. Çok güzel ya.
Do you want to play hide and seek?
Neredesin diyor. Neredesiniz? Tatlı dostlar. Bitti galiba. Herkes burayı seçiyor arkadaşlar. Burası çok eğlenceli. Burayı herkes seçmiş. Hiç sevmedik. Burayı sevdik. Horise yani ev. Evde oturmak, evde oturmak, evde oturmak.
<gasps> Ben Granny'yim. Ben Granny'yim. Ben Granny'yim. Arkadaşlar ben Granny'yim. Granny, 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 Granny. 13, 12, 11 dakika sonra falan. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. You are a granny olmuşum. Yani büyük anne. Granny demek büyük anne demek. Mayas. <laughs> Bir kill aldım. Öldürdüm. Hadi lobiye. Lobiye kardeşim. Nerede acaba? Neredesiniz minnoşlarım? Şimdi bulunca göreceksiniz. Anne küpem çıktı. İki kişiyi öldürdüm arkadaşlar. Burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Benim kardeşim ya, tatlı kardeşim.
Sabah yaptığımız gibi yapmadık. Herkesin payını tabağa koyabildik şuraya.
Aa, gel seni küçük çocuk. Allah oraya kaçtı, buraya.
Bir tane daha zeytin isterse ne diyeceğiz? Ha? Kusura kalma, biz zeytin veremez miyiz diyeceğiz.
Allah.
Bu vır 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 vır. Nereye kadar saklayacağız ki? Bence bir an önce
Allah şunu öldüremiyorum ya.
Neymiş o sorun? Hiç. Hiç yok bir şey.
Oha! İçeriye kaçtı lan. Burada ne var ya?
Göre hazırlayayım kahvaltı. Nereye gittiler ki sabah sabah? Feride Hanımlara gittiler el öpmeye. İnşallah böyle her gün her gün annesine gitmez.
Buraya bir şey çok.
Yoksa anneanne böyle kalırdı bu zaman. Yok yok anam yok, gitmez. Gerçi Feride Hanım ne der, nasıl ister bilemeyiz.
Çocuk iyi oynuyor arkadaşlar, gördüm.
Şimdi böyle melek melek takılıyor ama valla günah boynuna.
Buraya da
Kızcağızın bana anne dememesinin altında o kadın var, ben öyle hissediyorum.
Vertigo. İki kişi öldürdüm. Onlar üzgün arkadaşlar.
Sen o zeytinleri yukarı çıkar.
Şimdi gidelim.
Ben çayları koyayım da önce.
Siz lobiye göndereceğim kardeşim.
Sen zeytinleri çıkar, sonra halledersin onu.
Hazır.
Ne duruyorsun döndü?
Vurunca hemen vururuz.
Allah Allah.
Gelince hemen vururuz.
Alo Cavit.
Çıkalım ilk önce bir neredeler diye bir bak.
Hayırdır inşallah, sen beni aramadın.
Yavrucuklarım, torunlarım neredesiniz? Neredesiniz torunlucuklarım?
Beni kutumu Asuman abla.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Benden kaçacağını mı sanıyorsun? Şurayı kapan koyayım da gelince hemen kaçsınlar.
Allah Allah.
Burada dura koyalım. Allah gel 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 gel. Küçük çocuk. Gel gel. Sıkıysa gel ya. Aa. Oh. Öldürürüm seni siz böyle. Öldürürüm çocuğum. Rahat olun. Tamam mı? Rahat olursanız sizi öldüremem. Öldürmeyeceğim. Hadi bakalım. İki kişi kaç kişi öldürmüş? Ay Granny saçına bak ya. 2-3 kadın var, başka yok. Keşke buraya gitsem.
Ulan işe bak be. Demek ki küveti köpürtmeseler bir otopside görülebilecek ne varsa göreceğiz. Hoş geldin Mükremin kardeş. Aslında habersiz geldiğin için ortalık biraz dağınık ve ıslak tabii. Ev hali, köpük falan yani.
Allah'ım. Şimdi sizi yakalayacağım.
Gerçi bulmuşsunuz. Öldü mü? Öldü Züleyha, öldü. Senden aramızda ne varsa hepsi, hepsi öldü.
Arkadaşlar bir tane kişi var. Öldürdün beni diye. Öldürsün diye. Cemre öldürdüm. Allah'ım videodayım değil. Videodayım. Jimmy var. O var. Böyle bir sürü kankam var arkadaşlar benim. Öldürdün beni Cemre. Bak yukarıda gittiler. Ben seni görmedim mi sanıyorsun? Ben seni görmedim mi sanıyorsun yavrucuğum? Ben seni sanki görmedim. Gördüm.
Bırak gitsin götürsün her şeyleri, leri, bırak gitsin götürsün her şeyleri. Bak olayı nasıl hemen beste haline getirdim, gördün mü?
Mükremin, gidiyoruz değil mi?
Asuman kızım, görüyorsun yine mecburi hizmetimin başındayım.
Tamam,
Peki, vereyim tirbüşonu yanına, beraber gidin.
Tirbüşonla mı?
Evet, filmden bir bok anlamaz ama hiç olmazsa asıl onları tert etmek.
Mükremin, senin burada olduğunu duyunca paşa başım geldim.
Ya hiçbir yerlerde yok.
Mükremin.
Ne var?
Biz manav kızının hizmeti açtık ya bu dükkana yer elması getirdim. Bir şey değil. Başka bir deyişle bunun burada ne işi var? Mükremin, bir şey söyle şu kadına.
Tamam be, Feriştah'ım mi? Bak.
Siz bu yer cücesiyle ayrılmamış mıydınız?
Tekrar birleştik.
He? Evet, tekrar birleşme oluyor Mükremin.
Hayır, onları yakalamam lazım.
Ben senin bodur tavuk sevmeni değil miyim?
4 dakika kaldı arkadaşlar.
Ama Feriştah'a vereceğim dediğim bir kümes cücesinin de ömrünü kısaltmak istemem.
Onun içinde yakalamam lazım. Allah. Gel bakalım çocuk. Ya siz istemiyorum ya.
Şu lades kelimesi
Hep kaçıp kaçıp gidiyorlar. İstemiyorum ben. Arkadaşlar
stajlarında seviyor, sevmiyor yapıyor.
Övme
Göründe onu pat yakaladım.
Asuman, ne dersin?
Ya öldürüyordum ya.
Tamam lan, bak Feriştah yenge. Sana kardeşim dedim ama benim sakalıma on küçük hareketten birini yaparsan sana bir çakarım, gol bile olmazsın. Üstten al.
Evet Mükremin. Evet farkındayım. Bazen hakikaten fazla hırçınlaşıyorum.
Başka bir deliğe girmeyi istedim aferin.
Ama elimde değil, ne yapayım? Sen bana şu ıspanakların bünyesindeki kum kadar kıymet vermiyorsun. Benim için de Numan öyle.
Boşuna uğraşma Feriştah yenge. Ben Numan amcayla ikinizin üstüne bir sarımsakla yoğurt olmayacağım.
Lafımı da anlayabiliyor musun?
Bak gidiyorlar birisine ama nereye gidiyorlar bunlar?
Böyle olunca ben de ne yapayım? Kendimi bilmez bir şey. Az önce burada bulunan kişiye benzer cüceler canlanıyor.
Mutfakta. Ya bak başka bir yere deliğe girmeyin.
Kısa, kısa boylu, yerle bir
İkizler. Bunlar kardeş galiba, hep konuşuyorlar.
Tamam Mükremin, mesele değil.
Evet.
Cumhur abi, tam 8'de ben de bankaya para almaya gidiyorum.
4 kişi öldürdüm arkadaşlar.
Banka memuresinin bilgisayarın ufuklarının ardından bakan ümitsiz gözleriyle karşılaşıyorum.
2 2 kişi öldürmüş yani 4. Bunu öldürürsem mahvederim ya. Şurada bekliyor kocaman.
Havale geldi, benden geldi. Çek Cumhur abi. Hayır Cumhur abi, onu demek istemiyorum.
Gel lan.
İşçiler de vardı yanımda.
Yanlış.
Daha doğrusu para olmadığına inanmadılar. Ben de onları bankaya götürdüm. Cumhur abi, işçiler para gelmediğini öğrenince benim ayakkabılarımı aldılar. Seni de şikayet etmek için bankaya götürdüm.
Senin ayağın var ya.
Söz Fato'da var ya abi. Abi. Bir dakika Lütfiye.
Hadi.
Belki televizyonda gördüm.
Evet.
Siyasi kariyerimizi düşünüyorum.
Öldürdük. Arkadaşlar bu öldüren sayısı neden gidiyor hiç anlamadım arkadaşlar. Siz sanmayın. Ben 5 kişi falan 6 kişi falan öldürdüm şu an.
Benzeyen pavyon kadını.
Bir kişi kaldı, onu da öldürürsem muhteşem olacak.
Şey,
Ay başımda bir şeyler oluyor. Ay kafam ağrıyor. Buna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bunu öldürmemiz zor olacak.
Peki gittiği yerin telefon numarası falan var mı?
Dur bakayım kızım, defterde olacaktı.
Bak bakalım deftere.
Şunu oku bakayım.
Ben niye buraları koymamışım ya?
Eyvah, cevap vermiyor bu.
Hep böyle yapıyorlar. Telefonsa değilmiş onlar.
Nasıl?
Böyle işte. Arıyorlar, ses çıkarmıyorlar.
Bak bakalım teyze. Biz aradık ya şimdi.
Öyle ya.
Ne yani? Şimdi sapıklık bizde mi diyorsun?
Bir tane şeyi açtılar. Dikkatli olmalıyım.
Boş ver diyor.
Öldürdük. <laughs> Bir kişi kaldı. Çok güzel olacak. Bir kişi kaldı.
Söylerim.
Ha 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 ha.
Hadi eyvallah.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin baba. Hangisi?
Kazanmış ya.
Bornozla dolaşmanın manası.
Allah'ın cezası kazanmış ya.
Haklısın ama baba.
Ama bu çok eğlenceli oluyor. Lütfen bana. Aa, Mine gelmiş. Kanki Toşkom gelmiş. Kanki Toşkom.
Aşaması için de
Granny kim diyoruz?
Pardon.
Mine lütfen sen olma. Oh, Granny sen oldun. Allah'ım.
Saatlerdir düşünüyorum.
Star yapıyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi star, hadi star.
Sana söyleyeceğim.
Okay. Yes I don't.
Neyi?
Senin söyleyeceğin şeyi.
Ama söylesem olmaz. Ya söylemem yanlışsa?
Hanım Allah aşkına söyle şunu artık.
Söyleyeyim bak. Galiba bizim Mükremin'in başı belada.
Nasıl be?
Ben biliyorum nereye gideceğimizi. Mine gel. Kanka gel. Kanka gel. Kanka gel.
Başı belada.
Biz burada kurtaramayacağız kanka.
Orası mı dedi?
Öyleymiş. Bir türlü bilemedim. Ama Daha iyi olacak galiba. Sonra bir şey çıkarsa bana
Key lazım. Gel.
Merhaba teyze, hatırladın mı beni? Takriben 10 sene önce karşılaşmıştık. Hatırladım, hatırladım. Vardı ya. Bazı zihniyetli insanlar Mükremine kumpas yaptılar. Aslında bana da yaptılar ya. Bu eyvah Necdet önce kaset sözü verdi, sonra ortadan kayboldu. Ya sözü milleti galiba Mükremini harcadılar.
Bu oyunu biliyor galiba arkadaşlar.
Aferin Aferin. Ay abi ne diyor bu? Üzülme be anneciğim. Ne yapalım Mükremin? Bundan sonra ben de senin bir
Nasıl güzel değil mi? Tabut mamut ayakları he? Söyleyin lan, söyleyin.
Şükürler olsun sana ya. Mükremin, hoş geldin. Ulan Allah kahretsin seni çizdiler sandım ben.
Ne diyorsun sen otur ya? Mükremin çıtırı çizecek çizilemez karım. O da uyumuş tükendi.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok baba. Daha A1'de.
He, sıra anahtar.
Ayağıyla kandırdıkları için. Ya benim şarkı söyleyen yerlerini ameliyata aldılar.
Do you want to play hide and seek?
Ana.
Ona verdiğiniz değeri anlatmanın yolu.
Bunlar ne bu sevgili? Bunlar sevgili.
Daha çok aileye ulaşsın diye Turkcell yatırımlarını arttırıyor. Işık hızında fiber
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Bay bay.